Bu ürün bir Tuya akıllı elektrikli perde modülüdür. Günümüzde pek çok akıllı ev aletinin piyasaya çıkmasıyla birlikte bunları akıllı telefonlarla kontrol etmek günlük bir rutin haline geldi. Bu elektrikli perde modülü, özel bir elektrikli perde rayına monte edilebilir ve Google Home gibi L E D, A I hoparlörler veya bir akıllı telefon kullanılarak uzaktan kolayca kontrol edilebilir. Eğer ağ sorunlarınız varsa endişelenmeyin, R F kablosuz uzaktan kumandamız mevcut. Ve siz perdeyi uzaktan kumanda komutu olmadan hafifçe hareket ettirseniz bile, otomatik olarak algılayıp maksimum açılma aralığına kadar çalışır, bu da akıllıca bir özelliktir. Perdeleri elle açıp kapatmanıza gerek kalmaması kullanışlı değil mi? Bu ürün CheerTok Xiaomi Telefon Air Mouse'dur. Akıllı telefon kullanıcısıysanız bu çok yönlü ürüne göz atın. Bu küçük dost, telefonunuzun kullanımını çok daha kolay hale getiriyor. Hatta Air Mouse işlevselliğine bir de Bluetooth kablosuz dokunmatik yüzey ekliyor. Sadece yirmi üç gram ağırlığında. Tüy kadar hafiftir ve cebinize tam sığar. Giriş voltajı beş volt ve batarya kapasitesi iki yüz miliamper saat olduğundan tek bir şarjla yirmi günden fazla kullanabilirsiniz. Şarj süresi ise sadece bir virgül beş saat. altmış dokuz nokta beş by otuz sekiz beş çarpı on bir virgül beş milimetre boyutlarıyla küçük ama özelliklerle dolu. En son Bluetooth beş nokta sıfır sürümü sayesinde bağlantı hızlı ve stabildir. Artık endişelenmenize gerek yok, iOS on dört ve üzeri ve Android sekiz ve üzeri ile uyumludur. Film izlerken uzaktan kumanda olarak, sunum yaparken Air Mouse olarak, fotoğraf çekerken deklanşör olarak kullanabilirsiniz. Base Earth tarafından üretilen bu ürünün kalitesi güvenilir, tasarımı ise temiz ve kaliteli. Eğer varsa, çok işinize yarayacaktır. Bu ürün şarj edilebilir bir L E D masa lambasıdır. Dokunmatik kontrollü bu kablosuz şişe lamba, beyaz, sıcak beyaz ve sıcak ışık olmak üzere üç renk seçeneğiyle geliyor, böylece istediğiniz atmosferi kolayca yaratabilirsiniz. Kendin yap şişe lamba tasarımları, bira, şarap ve viski şişelerini kullanarak kendinize özgü lambanızı yaratmanızı sağlar. Lüks metalden üretilen bu ürün, hem iç hem de dış mekanlarda kullanıma uygundur ve okumak veya ruh halinizi ayarlamak için mükemmeldir. Sadece bu lamba ile evinizin atmosferini yükseltin. Bu ürün, mükemmel maliyet etkinliğine sahip popüler bir vücut kılı alma makinesidir. Panasonic'in gövde düzelticisine benzer bir tasarıma sahip, ancak fiyatı beşte biri, yani maliyet etkinliğine önem veriyorsanız, iyi bir seçim. V şeklindeki kesme bıçağı, tek yönde değil, her iki yönde de tüylerin alınmasını sağlar ve sıfır virgül bir milimetreye kadar olan tüyleri temiz bir şekilde kesen mükemmel bir performansa sahiptir. Opsiyonel trimmer başlığı, minimum beş milimetreden maksimum on milimetreye kadar hassas uzunluk ayarına olanak tanır. Ayrıca ürün gövdesi I P X beş seviyesinde su geçirmezliği destekliyor, yani tamamen su geçirmez olmasa da banyoda sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz.
Bu ürün T P E malzemeden üretilen yedinci yüksek elastikiyetli yastıktır. Uyku, günün yirmi dört saatinin önemli bir kısmını kaplayan değerli bir zamandır ve iyi bir gece uykusu almak sağlığınız açısından son derece önemlidir. Bu T P E malzemeli yastık, geleneksel pamuk dolgulu yastıklara göre daha iyi elastikiyet ve nefes alabilirliğe sahiptir. Izgara yapısı sayesinde ısı uzun süre kalıcı olmuyor, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ayrıca oldukça dayanıklıdır, rahatlıkla su püskürterek yıkayabilir veya çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz. İnsan başı ve boynunun kıvrımlarını takip edecek şekilde tasarlanan kavisli çizgiler daha yakın bir uyum sağlar, hatta ek bir seçenek olarak yastık kılıfı bile satın alabilirsiniz. Harika değil mi? Bu ürün Zeblaze BTalk üç Pro akıllı saattir. İnce ve hafif tasarımıyla muhteşem özelliklerle dolu. Büyük ve net ekranı gözlerinizi yormaz ve Bluetooth üzerinden arama yapmanın yanı sıra kalp atış hızınızı ve kanınızdaki oksijen seviyesini ölçmek için de kullanabilirsiniz. Yüzden fazla egzersiz modu ve üç yüzden fazla saat kadranıyla her zaman yeni bir şeyler bulacaksınız. Pil ömrü de uzun olduğu için şarj derdi olmadan kullanabilirsiniz. Hem sağlığınızı hem de stilinizi düşünen akıllıca bir tercih. Hem uygun fiyatlı hem de kullanışlı olan bu ürünü merakla mı bekliyorsunuz? Bu ürün Esser Mini Yardımcı Akü Tip'tir. Bu küçük adam gerçekten vahşi. Yıldırım hızındaki Type-C hızlı şarj özelliğiyle iPhone, Samsung veya Xiaomi fark etmeksizin kullanabilirsiniz. beş bin miliamper saat kapasite ve yirmi watt çıkış gücüyle aceleniz olduğunda oldukça kullanışlı. Küçük ve hafif olması sayesinde taşınması kolaydır ve sade tasarımı da çekiciliğini artırır. Sadece bu tek şeyle, bir daha asla pil derdiyle uğraşmanıza gerek kalmayacak. Bu ürün, alanı en iyi şekilde değerlendiren kule tipi bir prizdir. Tipik bir uzatma kablosu genellikle beş ila altı fişe sahipken, bu ürün standart olarak tam on iki adet A C çıkışıyla birlikte geliyor. Özel bir sunucu ürünü aramaya gerek kalmadan, bu kule tasarımı dört yönde her birine üç çıkış yerleştirerek, portlar arasındaki paraziti azaltırken minimum yer kaplıyor. En büyük adaptörleri bile sorunsuz bir şekilde bağlayabilirsiniz. Ayrıca, dahili beş portlu U S B şarj özelliği, U S B ile çalışan elektronik cihazlarınızı çalıştırmak için mükemmeldir. Priz bantlarında yeni standart bu. Bu ürün akıllı sensörlü bir çöp kutusudur. Elinizi çektiğinizde kapağın nasıl açıldığını görmek şaşırtıcı değil mi? Dokunmatik yüzeye dokunarak kapağı açıp kapatmanın ne kadar kolay olduğuna inanamayacaksınız. Çocuklar bunu oyuncak olarak da çok sevecek. Ayrıca çevre dostu plastikten üretildiği için güvenle kullanabilirsiniz. Şık ve temiz tasarımı ve sade renkleri sayesinde nereye koyarsanız koyun, yerinizde sırıtmayacak. Evinizin havasını güzelleştiren on üç litre kapasitesi ve akıllı sensörü sayesinde artık koku derdine son. Plastik olduğu için ıslak mendille silerek kolayca temizleyebilirsiniz, kapağı neredeyse hiç ses çıkarmadığı için kullanımı da oldukça sessizdir. Ayrıca su geçirmez özelliği sayesinde banyoda da güvenle kullanabilirsiniz. Ayrıca çantası sabit olduğu için de oldukça şık duruyor. Boyutu da yirmi yedi virgül dört santimetre by yirmi dokuz santimetre olduğundan çok fazla yer kaplamıyor.
Ancak pillerin ayrıca gerektiğini lütfen unutmayın. Mutfak, oturma odası, banyo veya ofis gibi her yere mükemmel şekilde uyan bu akıllı sensörlü çöp kutusu ile rahatsız edici çöp kutularına veda edin. Yaşam kaliteniz kesinlikle artacak. Bu ürün Hohem İstedi M T iki Gimbal'dır. Gerçekten çok yönlü bir arkadaştır, kameralarla, aksiyon kameralarıyla ve hatta akıllı telefonlarla uyumludur. İhtiyaçlarınıza uygun dört modda çekim yapın, video kaliteniz otomatik olarak yükselsin. Ve A I otomatik takip özelliği o kadar akıllı ki, tek başıma çekim yapsam bile her şeyi benim yerime o yapıyor. Dördüncü nesil sistem sayesinde titreme endişesi yaşamazsınız. Hafif ve kompakt yapısı sayesinde taşınabilirlik açısından mükemmeldir ve bir virgül iki kilograma kadar ağırlık taşıyabilir, bu sayede ağır kameraları da taşıyabilir. Sadece bu gimbal ile sıradan çekimler bile birer şahesere dönüştürülebiliyor. Özellikle dikey çekim yapanlar veya Instagram veya TikTok videoları çekenler için olmazsa olmaz bir üründür. Zamana uygun ürünlerle hayatınızın videosunu yaratın. Akıllı telefon ile satın alma yaparken, video başlığına tıklayın ve hemen satın alma bağlantısını görmek için aşağıdaki daha fazlasını göre basın. Bilgisayar kullanıyorsanız, videonun alt kısmındaki açıklamada daha fazlasını göre tıklayarak ürün satın alma bağlantısını görebilirsiniz. Aşağı kaydırın ve bol miktarda bağlantı bulacaksınız.